Dünyanın en iyi sol kanatları içinde gösterilen Pavel Nedved, futbol severlerin unutamadığı isimlerdendi. Ama Nedved dendiğinde birçok kişinin aklına takımı Juventus küme düştüğünde takımda kalarak gösterdiği aidiyet geliyor. Juventus'un ceza aldığı ve küme düştüğü sezon, yıldızlar karması olan kadrodan birçok isim gitmişti. Kaptan Fabio Cannavaro, Zlatan İbrahimovic ve Lilian Thuram bu isimler içindeydi. Buffon ve Del Piero ile birlikte takımda kalmayı tercih eden Nedved, bir takım küme düşerse futbolcular gider, adamlar kalır diyerek gidenlere göndermede bulunmuştu. Futbol kariyerine Çekya'da başlayan Nedved henüz 5 yaşında altyapıya girdi. Çek futbolunun efsanesi olacak oyuncu, gösterdiği performansla 19 yaşında profesyonel kariyere adım attı. Çekya'da Dukla Prag formasını bir sezon giydikten sonra Sparta Prag'a transfer oldu. Burada 4 sezonda 97 maça çıkacak ve 23 gol bulacaktı. Fakat Nedved'in kariyerinin dönüm noktası Çekya milli takımına çağrılması oldu. Euro 96 grup aşamasında İtalya'ya karşı bulduğu gol tüm dikkatleri üstüne çekti. Artık Avrupa'nın devleri Nedved'le ilgileniyordu. O dönemde PSV radarına girdi, hatta oyuncu ve kulüp sözlü olarak anlaşmıştı. Fakat İtalyan temsilcisi Lazio devreye girince Nedved kararını değiştirdi. Henüz ilk sezonda dikkat çekmeyi başarmıştı. Sonraki sezon ise sol kanat artık ona emanetti. Lazio'nun fırtına gibi estiği 1997 yılında takım 24 maçlık yenilmezlik serisi bulmuştu. Hem ligde hem de Avrupa kupalarında dolu dizgin gidiyorlardı. 1999 yılında artık İtalya Ligi'nin en çok kazanan 10 oyuncusundan biriydi. Başarılar, kupalar devam ediyordu. Takımla sözleşmesi olmasına karşın satış listesine konmuştu. Satılması takım arkadaşları ve taraftarın protestolarına neden oldu. Nedved'in adı Manchester United, Chelsea ile anılıyordu. Ancak o 41 milyon avro karşılığında Juventus'u seçti. Siyah beyazlılar Real Madrid'e gönderdiği Zidane'ın yerine yeni bir efsane bulmuştu. Kulübün elde ettiği 2003 şampiyonluğunda payı vardı. Ancak zaman zaman eleştiri de alıyordu. Aynı sene World Soccer tarafından yılın futbolcusu seçildi. Ancak Nedved benden çok daha iyileri vardı. İki şampiyonluk kupası daha gelmişti. Fakat şike skandalı nedeniyle şampiyonluklar iptal edildi. Aslında o dönem futbolu bırakmayı da düşünüyordu. Fakat takım düşünce kalmayı tercih etti. Unutulmaz sözünü de o esnada söyledi. Nedved, önemli olan benim kariyerim değil, Juventus'un durumu dedi. Nitekim Çek Yıldız sözünü tuttu ve Serie B'yi şampiyon bitiren Juventus zirveye geri dönmüştü. Nedved 2009 yazında kariyerine nokta koydu.
Bol sıfırlı teklifler geliyordu. Fakat onun için para öncelik olmadı. Futbol kariyeri çok sevdiği Juventus'ta bitti. Ve bugünden itibaren koşmayı bırakıyorum. Artık kendimi bunca yıldır beni bekleyen aileme adayabilirim dedi.